Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle havuçlu erişte tarifi paylaşacağım. Evde en kolay şekilde, en lezzetli şekilde havuçlu erişte nasıl yapılır, nasıl pişirilir, nasıl kesilir ve nasıl kurutulur bu videoyu paylaştım. Buyurun videoya geçelim, iyi seyirler dilerim. dört adet orta boy havucum var. Hepsini çok güzel bir şekilde yıkıyorum. İsterseniz bir miktar sirkeli suda da bekletebilirsiniz. Çünkü kabuklarını soymayacağız. Sadece uç ve baş kısmını kestikten sonra iri kıyım doğra-, doğrayıp tenceremize alacağız ve bir miktar suyla güzelce haşlayıp pişireceğiz. Havuçlarımı tencereye aldıktan sonra bir bardak su ilave ediyorum. Daha sonra suyunu çekecek, pişerken, haşlanırken suyunu çekecek bir bardak daha ilave edeceğim. Siz de kontrol ederek pişirirseniz dibine yapışmalar olmaz. Evet, ikinci bardağı daha çekmeden, ki çekmesine gerek yok, bu suyu kullanacağız. Dokunduğumda havuçlar parçalanıyorlar. Hemen bir kaseye alacağım ve blenderdan geçireceğim. Rondodan da geçirebilirsiniz. Blenderdan geçirirken, e, kap kullandığım için yoğurma kasesine boşaltmam gayet kolay oluyor. Havuçlarımı parçalamaya başladım. Tam da bu esnada artık biraz tat verme zamanı geldi. Havuca ben zerdeçalı çok yakıştırıyorum ve hamura da bir tık daha güzel bir renk ve koku verecek. O yüzden bir çay kaşığı silme, bir çay kaşığı zerdeçal ekledikten sonra biraz daha rondodan geçireceğim. Ve içerisine bir bardak kaynamış su ilave edeceğim. Suyu ilave edip sebzemizi biraz daha yumuşatıp yoğurmasını kolay hale getireceğiz. Bakın kıvamı bu. Suyumuz muhakkak kaynamış ya da kaynar su olması gerekiyor. Ee, ben bir gece beklettim. Sabahı yoğurdum. Ee, soğuk olması gerekiyor sebze püremizin. Güzelce sıyırarak yoğurma kaseme alıyorum. Ve içerisine bir büyük yumurta, iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir tepeleme yemek kaşığı kaya tuzu ilave ediyorum. Havuçlu erişte serimi eğer izlerseniz her sebze farklı oranda e, püre çıkartıyor ve farklı oranda e, un alıyor. Havucumuz da beş bardak un aldı. Ben ilk önce dört bardağı ilave edip iyice böyle iç harcıyla karıştırdım. E, karıştırdıktan sonra beşinci bardağı yavaş yavaş ilave ettim. Kontrollü bir şekilde el, e, ekleyelim ki birden sertleşmesi ve toparlaması daha kolay olsun. Evet, bir bardak tam ekledim ve yarım bardak da, yani dördüncü bardağı ekledim. Dört bardaktan sonra bir yarım bardak daha ekleyip diğer yarısı yan tarafa koydum ve yavaş yavaş ilave etmeye devam ediyorum. Artık beşinci bardağı da ekledim ve iyice böyle bütün gücümü kullanarak yumruklayarak hamurumu yoğuruyorum. Hamur iyi yoğrulursa bu mayalı ya da mayasız hamurlarda hiç fark etmez. Çok güzel verim alırsınız. Kolay açılan bir hamur olur. Elime yapışmayı bıraktıktan sonra hamurumu toparlıyorum ve streç filmle kapatıp en az iki saat dinlenmeye alıyorum.
Erişte hamurum iki saattir dinleniyor. Hemen un serptiğim masamın üzerine alacağım ve e, bu hamurdan da beş eşit beze çıktı. beş eşit bezeye ayırıp bir on on beş dakika kadar dinlendireceğim. Hamuru e, eğer iki saat üzeri beklettiyseniz, benim bazen e, vaktim oluyor, dört saat beş saat bekletiyorum ve bir daha dinlendirmek zorunda kalmıyorum. Ama iki saat dinlendirdiğim için beze haline getirdikten sonra bir on on beş dakika kadar dinlendireceğim ki açmam kolay olsun. Son bezemi de toparladıktan sonra e, tepsime dizdiğim hamurlarımın üzerine daha önce mayalamak için, daha doğrusu dinlendirmek için kullandığım streç filmi tekrar e, hamurlarımın üzerine kapatacağım. on beş dakika kadar dinlendireceğim. İlk hamurumu alıyorum ve bir miktar altına bir miktar üstüne un döktükten sonra şöyle elimle yuvarlak hale getirip e, merdanemle böyle orantılı şekilde, ortası ince, kenarları kalın kalmayacak şekilde kenarlarına merdaneyi hafif bastırarak, açarak e, tam böyle orta ayar kalınlıkta, orta ayar incelikte ayrıca bir hamur elde edeceğim, bir e, yufka elde edeceğim. Burada açmanın püf noktası kenarlara özellikle çalışmak. Kenarlarına doğru e, açarsanız, ortaya baskı yapmazsanız ve çok bastırmazsanız rahatlıkla istediğiniz incelikte yırtılmadan, bozulmadan, yamuk olmadan e, güzelce erişte yufkalarınızı açabilirsiniz. Yufkam istediğim inceliğe geldikten sonra bir oklavadan yardım alarak şöyle fazla e, unlarını silkeleyeceğim ve biraz daha böyle esnetmiş olacağım ve bu şekilde de sacımın üzerine rahatlıkla bozulmadan koyacağım. Yufkamız böyle göz göz olmaya başladığı zaman artık çevirebiliriz. Biz bu işlemi e, pişirmek için yapmıyoruz, kurutmak için yapıyoruz ki güneş e, ışığını aldıktan sonra da daha uzun, daha dayanıklı olsunlar diye muhakkak bu kurutma işlemini yapmamız gerekiyor. Ben fırında kurutmayı sevmiyorum. O tadı sevmiyorum. Fırın tadı oluyor. O yüzden muhakkak saç, sacınız yoksa fırınınızın alt zemini ya da büyükçe bir tavanız varsa ufak bezeler halinde ufak yufkalar açıp aynı işlemleri yapabilirsiniz. Öbür tarafı da çevirdim. Öbür tarafta biraz e, böyle delik delik nokta nokta olduktan sonra artık sofra bezimin üzerine alacağım. Tezgahımın üzerine sofra bezi serdim. Hepsini böyle üst üste getirmek ve terletmek istemiyorum. O yüzden e, böyle geniş aralıkta bırakarak hızlı bir şekilde soğutmaya çalışacağım. Yine böyle e, hamurumu açtım. Oklavayla şöyle bir silkeleyip esnettikten sonra tekrar e, sacımın üzerine sereceğim ve aynı işlemlerden geçireceğim. E, sofra bezi de bütün hepsini serip kuruttuktan sonra, yani e, soğumasını sağladıktan sonra artık doğramaya hazır. beş tane yufkamı üst üste koydum ve tam ortadan işaretlediğim kes, e, yerden kestim ve üç parmak hizasında e, güzelce şeritler haline getireceğim. Bu üç parmak benim e, istediğim bir e, en. Siz iki parmak yapıp daha ince e, erişteler elde edebilirsiniz. Ben bu sene bütün eriştelerimi üç parmak hizasıyla yaptım. Biraz daha uzun ve dolgun olsunlar istedim. İncelik ayarı e, yufkanın zaten çok ince ya da çok kalın olmayacak. Yufkalarımızı görüyorsunuz. Ama enini tamamen siz karar verebilirsiniz. Şu kenar yerlerini de çorbalık olarak doğrayacağım. Hemen size eriştelerimin şöyle güzel renkleriyle nasıl doğradığımı göstermek istiyorum ve çorbalık olanları da nasıl doğradığımı göstermek istiyorum ve daha sonrasında hepsini güzelce bahçeme güneşe sereceğim ve e, yaklaşık en az iki gün güneşe maruz kalması gerekiyor. Daha sonrasında masa üzerinde evin içerisinde kuruyabiliyorlar. Sebzeli eriştelerde daha hassas olmak gerekiyor kurutma aşamasında. Hani çok iyi bir şekilde kurutmak gerekiyor. En az bir hafta boyunca kurutmalıyız. İyice kuruduğuna emin olduktan sonra artık dolapta e, veyahut da güzel böyle hava alan bez torbalarda istediğimiz süre boyunca güzelce barındırabiliriz. Küflenme, kokma yapmayacaktır. E, en önemli aşaması güzelce kurutmak. Böyle incecik bir sofranın üzerine altına sofra bezi sererek yaygı yapıyorum ve güneş olan her yere güzelce seriyorum. Ben güneş neredeyse o tarafa muhakkak gezdiriyorum eriştelerimi. Bu güneş alması çok önemli bir etken. İstediğiniz kadar ondan sonra muhafaza edebilirsiniz ve güneş tadını alan erişteler daha lezzetli oluyor. Umarım videomu ve tarifimi beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.